Selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim YouTube'da ikinci videom ve birazcık daha heyecanlıyım. Çünkü herkes yap yap diyor. Ama benim de yapma isteğim gelmiyor. Çünkü bir içerik bulamıyorum. Neyse, biliyorsunuz ki yarın okul açılıyor. O yüzden çantamızı hazırlayacağız. Biraz mutsuzum aslında. Çünkü yarın okul açılıyor ve 8. sınıfım LGS bir bok bildiğim yok. Neyse, terbiyemi bozmayacağım. Neyse, o zaman videoya geçelim. Şöyle bir şey var. Ben geldiğimden beri çantamı açmadım. Hoca bir sürü ödev verdi mi? Vermedi. Bilmiyorum. Böylesine bir defter. Bu matematik defterim. Bu ne lan? Ha. Sosyalde hoca kopya vermişti. Bu da kitabım. Ben kitabım. Tamam. Burada bir şey kalmadı. Ha, toka. Saçım önüme gelmesin diye takıyorum. Ana anahtarlığım. Çok tatlı kız bu. Şu an çantam boş. Şimdi ders programına bakıp geliyoruz. Geldim. Yarın hangi dersler varmış? Ahlak, Türkçe, İngilizce, görgü, fen. <sighs> İnşallah yarın ders işlenmez. Yoksa kalp krizi geçirebilirim. O zaman hadi bakalım hazırlayıp gelelim. Fen dediği için fen aldık. Türkçe dediği için Türkçeyi de aldık. İngilizce dediği için İngilizceyi de aldık. Defterler zaten burada. Hepsini koyup gelelim. Up. Up burada. Ben bu taşıyı nasıl taşıyacağım ya? Bu kadar bile bana ağır geliyor çünkü. Yani matematik yok zaten. Çok iyi matematik olmaması arkadaşlar. Koyduk. Şimdi kalemlere geldik. Biz okulda çok yazı yazmıyoruz arkadaşlar. Ama yine de ben kalem almayı çok seviyorum. O zaman alalım. Ben bunu her türlü alıyorum çünkü çok hoşuma gidiyor. Bunu da alacağım çünkü bu da benim çok işime yarıyor. Alalım. Kalemliğimi bulamadığım için makyaj çantama koymak zorunda kaldım. Ve bunlar. Tamam, hadi gidelim o zaman. O zaman koyuyoruz. Koyduk. Kalemliğimizi de koyalım. Gerçek kalemlik değil ama olsun. Melis yazıyor, neyse. Bunu da koyacağız. Hemen videoyu bitireyim de Melis'e yazayım. Yoksa lan yazdı şu an bana. Çünkü bana söver şimdi. Bakmıyorum diye. Neyse, tamam. Çantamızı hazırladık. Şimdi kıyafetimizi de hazırladık aslında biz. Ne giyeceğimi ben zaten biliyorum. Çantamız hazır. Şimdi ne giyeceğimizi size gösteriyorum. Hop, geldim. Ben zaten ne giyeceğimi ayarladım. Size göstermek istiyorum. Çok sevdiğim yeni aldığım bir crop'um var. Hava zaten kaç derece bilmiyorum. Hava çok soğuk. Ama ben yine de giyeceğim. Şöyle bir crop'um.
Şöyle bir altı. Bunu zaten biliyorsunuz, çok seviyorum. Üstüme de bir ceket var, onu getireceğim.
Göklerde kartal gibiydi.
Bizim okul formalı şeyimiz bu. Bu çok güzel. Bunu da bunun üstüne giyeceğim. Oldu. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.